Karaman'dan bir haber.
Milli Savunma Bakanlığı Hakkari Şemdinli bölgesinde kar nedeniyle kapalı yolun açılması için yürütülen çalışmalar sırasında çığ düşmesi sonucu bir askerin şehit olduğunu, bir asker için ise arama, kurtarma çalışmalarının devam ettiğini bildirmişti. Çığ altında kalan askerin cansız bedenine ulaşıldı, şehit sayısı ikiye yükseldi. Milli Savunma Bakanlığı, Hakkari'de yoğun arama kurtarma çalışmaları sonucunda çığ altında kalan Piyade Sözleşmeli Er Ali Özdemir'in cansız bedenine ulaşıldığını açıkladı. Açıklamada, Hakkari Şemdinli bölgesinde bulunan bir üs bölgemizin kar nedeniyle kapalı yolunun açılması için yürütülen çalışmalar sırasında çığ düşmüş, bir kahraman silah arkadaşımız şehit olmuş, bir kahraman silah arkadaşımız da çığ altında kalmıştı. Yoğun arama kurtarma çalışmaları sonucunda çığ altında kalan diğer personelimizin naaşına ulaşıldı. Bizleri derin bir acı ve üzüntüye boğan bu olayda hayatını kaybeden aziz şehidimize Allah'tan rahmet, kederli ailesine, Türk Silahlı Kuvvetleri ile asil milletimize başsağlığı ve sabır dileriz, denildi.